Abone olup destek verebilirsiniz.
Haydi! Gel!
Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Sesimizde yorgunluk sezedilmiş. Bize güzel dilekleriyle selamlarını ileten herkese saygılar, sevgiler. Arkadaşlar yorulmadan hiçbir şey olmaz. Bizim de normal hayatımız, hangimizin hayatında her şey süper gidiyor? Hangimizin hayatında her şey kötü gidiyor? Bazen olumlu, bazen olumsuz hayat şartlarını sadece ben değil, sizler de yaşıyorsunuz. Bir gün çok keyifli olursunuz, 3 gün keyifsiz olursunuz, 15 gün keyifli olursunuz. Bu yaşadığınız duruma, pozisyona göre değişir. Ama biz ne olursa olsun terapi yapabileceğimiz bir alandayız. En azından gözlerimizi kapadığımızda doğal ortamda şükürler olsun böyle kendi ruhumuzu dinlendirecek bir ortamın içerisindeyiz. Bazı, bakın net söylüyorum, densizler ya orası çok pislendi de niye saldınız da bilmem şeyde. Kardeşim sırf yorum olsun torba dolsun diye yorum yapıyorsun. Yani ben böyle adamlara hiç kusura bakmayın. Biz ne kadar böyle kibar olsak da yıllardır videolarımızdan bizi bilirler. Ama böyle geri zekalılara, aptallara, densizlere buradan da cevabımızı vereceğiz. İzliyordur. Sen tam bir densizsin. Sen tam bir geri zekalısın. Sen aptalın tekisin. Bunları da söyleyelim. Çünkü benim kadar gerçekten temizliğe beni tanıyanlar bilir. Önem veren adam çok azdır. Ki çoğalsın. İnsanların hepsi temizliğe önem versin. Bu kadar hayvanı baktığınız yerde bu kadar ufak tefek şeylerin olması çok normal. Zaten ben her sabah çöp toplayan bir adamım. Çöpleri de yakan bir adamım. Ama şimdi yavrum oğlan oradan klavyenin başından 1500 tane hayvana hayatında bırak 1500'ü 5 tane hayvana bakmamış böyle laf atıyor. Neyse buna buradan bir cevap verelim. Bu videonun güzelliğini bunlara bir lafımı söyleyeyim de içimde kalmasın arkadaşlar. İçime dert oluyor sonra. Söylemeden olmuyor. Anlıyorum abi boş ver. İt yürür kervan yürür diyeceksiniz. Eminim tamam sıkıntı yok ama o itlere de it olduğunu, benim itlerim onlardan daha kıymetli bu arada. İte de saygısızlık yapmayalım.
Kazlarımızı yemliyoruz, büyütüyoruz, yayıyoruz. Yani önlerine dedim bir yem koyayım şu aslanların. Bak bu senenin Çorum'u. Bakın, bakın. Aferin benim kızıma. Ağzın açık kaldı kız. Yuttun her şeyi yedin. Şimdi bu kadar. Şuna bak şuna. Hadi git bir su iç hadi. Hadi. Çabuk. Bunları arkadaşlar çekelim yukarıya. Bugün dediğim bu güzellikleri paylaşalım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye. Gelin bakayım. Haydi. Gel, gel, gel. Hadi gidiyoruz. Gelin bakalım. Gel. Haydi. Gidiyoruz. Haydi, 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 haydi. Gelin. Haydi. Haydi, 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 haydi. Haydi. Gel, gel, gel. Haydi çocuklar. Haydi. Haydi. Nasıl takıldın buraya sen?
Evet, akşam vakti geldi. Kazları da araziden yavaş yavaş topluyoruz. Bir yandan en azından onların burada toplanıp şimdi birazdan bölme işleri var. Şimdi her kazı boyuna göre ayrı ayrı bölüyoruz. Büyük kazlarla küçük kazlar birlikte olurlarsa büyük kazlar küçük kazlar arkadaşlar maalesef farkında olmadan gece yatarken ezer ve ölürler. Yine demin gösterdiğim o sepetler hepsinde %85 yavrusu var. Bu beç yavruları eğer o şekilde çoklu olduğu için muhafaza edilmezse hepsi yine bir akşam üst üste biner. Alta bir bakarsınız. Altında örnek veriyorum 100 civciv üst üste gelmiştir. 30-40 tane kesin ölüm verirsiniz. Yani onun hiç kaçarı yok. Bundan dolayı sürekli hayvanların kendi boyutlarına göre bölünmesi gerekiyor. Bölündükçe hayatta tutarsınız. Bölmezseniz arkadaşlar maalesef çoğu gider. Buraya arkadaşlar yeni o gelişen piliç kümesi yaptım. Bütün piliçleri buraya çektim. Tabii ki geliyorlar diğer kazlar da. Bazen ördekler de geliyor ama genellikle piliçleri buraya alıştırdık. En önemlisi o %90'ını. Bazıları yine diğer tarafa gidiyor. Şu an yemleri verdik. Onlar yemlerini yiyorlar. Yine burada büyüyen beçlerimiz var. Böyle böyle arkadaşlar çoğaltma işlemlerine devam ediyoruz. Kümesin hemen altındaki ısırganları kesmedim. Burası. Sonuçta kapalı alan olması gerekiyor. Yukarıdan bir saldırı geldiğinde hemen saklanabilecekleri alan olması gerekiyor. Ama arkadaşlar işte bak bu tarafı da altları tırpanla aldık. Geçen de söylediğim gibi. Şeyde Feyzo da orada alt tarafta arkadaşlar bakın. Feyzo! Aferin kızım. Aferin kızıma benim. Arkadaşlar Hype'den puan vermeyi unutmayalım. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız arkadaşlar yayınladığımız videoları hemen sizinle YouTube buluşturur. Siz de izleyebilirsiniz. Herkese selamlar, saygılar. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.